Merhaba sevgili dostlar. Gününüzün, yolunuzun aydınlık ve neşe dolu olmasını dilerim. Eğer videolarımıza ilk defa denk geliyorsanız aramıza hoş geldiniz. Bu videomuzda kalıcı mutluluğu ve huzuru hayatımıza nasıl davet edebileceğimiz üzerine konuşacağız ve bir çalışma yapacağız. Mutluluk, zihnimizin, bedenimizin ve bilinçaltımızın uyumlu ve dengeli olduğunu hissettiği durumlarda zirveye ulaşır. Korku ve şüphe mutluluğun gardiyanlarıdır. O sebeple bu duyguları öncelikle nasıl bizim için çalışacak bir hale getirebileceğimizi anlamamız gerekiyor. Eğer ki bir duruma ya da olaya karşı korku ve şüphe gibi hisler besliyorsanız bilmelisiniz ki o olayda size bir şey kazandıracak, hayatınızı zenginleştirecek bir ganimet mevcuttur. Hepimiz konfor alanımızdan öyle kolay kolay çıkmak istemeyiz fakat en büyük kazanımları bu alanı terk ettiğimizde ediniriz. Olumsuz gibi görünen bu durum aslında sadece bizim ön yargılarımızdan ibarettir. Bilge yaklaşım şunu öneriyor. Korktuğum bir şey varsa onda bana ait bir kazanım vardır. Ve bu yaklaşım içinizde korku ve şüphe hissettiğiniz konulara karşı daha olumlu bakmanızı sağlıyor. Diyelim ki işiniz için uzun ve zahmetli bir yolculuk boyunca araç kullanmanız gerekiyor ve kendi kendinize "Kim gidecek şimdi bu kadar yolu?" diyorsunuz. Yorulacağınız, sıkılacağınız aklınıza geliyor. Durduk yere kendinizi dertli ve bu durumdan rahatsız bir ruh haline bürünürken buluyorsunuz. Halbuki yol boyunca en güzel müzikleri dinleyebilir, bağıra çağıra şarkı söyleyebilir, güzergahınızda bulunan en güzel lezzetlerde ufak molalar verebilir, yeni yerler görmenin ve keşfetmenin heyecanı içinde olabilirsiniz. Bakış açınız size bu yolu ya çekilmez bir hale getirecektir ya da keyifli bir dinlence, bir macera gibi görmenizi sağlayacaktır. Korku ve şüphe her zaman fırsatlar barındırır. Ne zaman ki bu duygulara kapıldığınızı hissetseniz, bilin ki yeni bir fırsat karşınızda duruyor. Şimdi başta mutluluğumuzun gardiyanları gibi görünen bu duyguların aslında bize kazandırmak istediği yaklaşım ve deneyimleri anlamaya başladığımıza göre kalıcı mutluluk ve huzur için daha motive adımlar atmaya başlayabiliriz. Mucizeler, şanslar, tesadüfler yürüdüğünüz yolun mükafatlarıdır. Bu durumların olumsuz versiyonları da aynı şekilde. Seçtiğiniz yola göre ödülünüzü ya da cezanızı kendiniz belirlersiniz. Mucizevi iyileşmelerin hepsi bilinçaltından, inançtan gelir.
Şans ve tesadüf diye bir şey yoktur. Bu yolda mertebeniz bilgeliğe yaklaştıkça bu olguları daha sık ve anlamlı bir şekilde görmeye ve karşılamaya başlayacaksınız. Benzerler birbirini çeker. Siz bu olumlu, iyi niyetli yolda paylaşmanın ve yükselmenin erdemini kavrayanlar mutlaka ödüllendirilirsiniz. Kainatın minyatürü insandır. Beyin sinir ağları tıpkı evrenin yıldız haritasına benzer. Vücudumuzdaki tüm kemik dizilimleri binom açılımını takip eder ve her biri altın orana sahiptir. Varoluşunuzda bir tesadüf değildir. Öyle kusursuz bir beden ve bilince sahibiz ki, düşüncenizin ve inancınızın gücüyle gönülden dilediğiniz her şeyi gerçekleştirebilecek güce ve kudrete sahipsiniz. Bu kudret ilahi bir güç olarak, ilahi bir parçanın vücudunuzdaki yansıması gibidir. Yaratılışla ilgili dilediğiniz görüşe sahip olun, dilediğiniz inanca ya da inançsızlığa sahip olun. Böyle bir güç var. Bu gücün adına siz karar verin. Uhrevi, manevi, bilimsel, zihinsel, varoluşsal. Dilediğiniz şekilde isimlendirebilirsiniz. Kalıp mantıklar, kabuk ve sınır oluşturur. Sizin gibi mucizevi ve kusursuz bir varlık olan insan, sınırsızlığı ve sonsuzluğu anlamlandırabilmelidir. Zincirin size ait halkasındasınız. Benden sonrası tufan da diyebilirsiniz. Harika çocuklar da yetiştirebilirsiniz. Tabii bunun için önce kendimizi yetiştirmeliyiz. Gelişim ve değişim rüzgarları hayatınıza mutluluğu taşıyacak ve bir yağmur bulutu gibi bolluğunu, bereketini size bahşedecek. Her güzel fikir bir tomurcuk gibi toprağımızda filizlenmeye başlıyor. Bazılarımız hasatlarıyla gurur duymaya başladı bile. Bunlar size ilham ve teşvik olsun. Sizin bahçelerinizde de sağlık, huzur, mutluluk, başarı, zenginlik, bolluk ve bereket daim olsun. Sizleri en içten ve samimi duygularımla selamlıyor, huzurlu ve sağlıklı bir hayat ve bir yolculuk diliyorum. Beğenileriniz ve güzel yorumlarınızla çalışmalarıma destek olabileceğinizi hatırlatmak isterim. Teşekkür ederim.